Poşete bak. Şeyi kapatayım mı?
İyi abi. Yok, açık kalsın, fark etmez. Kapat bakalım.
He?
Kapat kapat. Ha, görüyorum ben seni, merak etme.
Çekiyor şimdi.
Hı. Kofanayı aldık. Yağmur öncesi Kemal abime ilaç gibi oldu ha.
Aynen vallahi.
<laughs>
Geleceğim geleceğim diyordu, gelmiyordu. En sonunda geldi.
Aynen.
Sıra öbüründe bakalım. Nasip varsa ikisinde de.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 1300 falan gelir bu da. Fazla geleceğini tahmin etmiyorum. Şunu bir koyayım ben şuraya. Şeyi de alayım.